Bayanlar baylar, sevgili dostlar, Game of YouTube kanalına ve yepyeni olan bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kodla karşınızdayım. Bu kodumuz 23 Nisan'a özel çok güzel bir paket ve yanında bir hediyemiz daha var. Çok güzel arkadaşlar, yani bayağı güzel olmuş bu kod. Ben de şimdi bu kodu size nereye yazılacağını, nasıl alınacağını bu sokak çocuğu paketinin, yani işte paketinde sokak çocuğu, yani bazı alanlarınız vardır, belki bilenleriniz vardır. Bunu nereye yazılacağını falan göstereceğim. Yalnız arkadaşlar ben bu kanalda hep kod videoları, elmas harcama videoları ve haftada bir kişide alok atma videoları çekiyorum. Her hafta bir kişiye alok atıyorum arkadaşlar. O yüzden siz de buna katılmayı unutmamak için kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Alok isteyenler benim son attığım videoyu izlemeyi kesinlikle unutmasınlar. Takipçime alok attığım videosunu izlerseniz beni mutlu edersiniz. Şimdi bunun nasıl alınacağını göstereyim. Arkadaşlar öncelikle Chrome'a geleceksiniz. Buraya rewards ffgarena.com yazıp tıklayacaksınız abi. En güvenilir yer burası. Bundan sonra işte Facebook'la mı giriyorsunuz, işte Gmail'le mi giriyorsunuz? Ona giriş yapacaksınız. Sonra size karşınıza böyle bir yer çıkacak. 3 tane boşluklu kod yazma yeri çıkacak. Buraya kodunuzu yazacaksınız. Arkadaşlar kodumuz bu. 57R7 J7VN V5GF. Confirm'e bastık. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na özel 20 özel paket işte eşyalarımız hesabımıza yollandı. Biz de şimdi gidip bu eşyalarımızı alacağız. Galeriye geri geldik. Bastık abi oyuna girmeye. Bakalım gelmiş mi posta kutumuza hediyeler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabımıza 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na özel hediyelerimiz geldi. Hepimize kutlu olsun arkadaşlar bu bayram. Dünyanın her yerinde çocuklar ve içindeki çocuğu hala tutanlar gülümsemeye devam edin demiş. Ve bize şöyle bir paket yollamışlar. Onlara da çok teşekkür ederim Free Fire'a, Free Fire Türkiye'ye böyle bir şey yaptıkları için, böyle bir nasıl desem bilemedim. Böyle bir şey yaptıkları için onlara hepimizin adına teşekkür ediyorum. Onlar da bu videoyu izlediği zaman görürler muhtemelen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sokak çocuğu paketimizi aldık. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepiniz bir tanesiniz, cansınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.